Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi günü olduğu gibi sizlerle önce makroekonomik gelişmeler, ardından Kardemir, Ereğli, Borsa İstanbul 100 Endeksi, Borsa İstanbul 30 Endeksi ile alakalı hem spot tarafta hem de vadeli tarafta hangi fiyat seviyelerine dikkat edilmesi gerektiğine ilişkin paylaşımlarımı gerçekleştireceğim. Tabii borsamız yeni açıldı. Henüz 15 dakika geçti üzerinden ve sıcağı sıcağına da enflasyon verisi sonuçlarına ulaştık. Özellikle burada enflasyonla başlayalım makroekonomik gelişmelere. Malum yılın son döneminde enflasyon tarafında bir aşağı yönlü eğilim baz etkisiyle birlikte devam edecek beklentisi mevcuttu. Nitekim bir sonraki ay, yani yılın son verisinde bunu net bir şekilde göreceğiz. Ama onun öncesinde ne gördük biz? TÜFE ve ÜFE rakamlarının son durumunu görmüş olduk. TÜFE rakamı 2.88 aylık bazda, %84.39 yıllık bazda olarak sonuçlandı. Üretici fiyat endeksi de aylık 0.74, yıllık bazda da %136.02. Yani baktığımız zaman da ikisinin de o özellikle TÜFE'nin %85'leri, 85-50'leri zirve kabul ettiğini gördüğümüz bir durum. Bu sevindirici, yani zirve kabul etmemiz, burada aşağı yönlü belirli bir hareket eğiliminde olacak olması sevindirici. Ama tabii yıl sonuna doğru da kabaca 68-70 bu civarlarda ortalama olarak baktığım zaman da yılı kapatabilme senaryosu baz etkisinden kaynaklı olarak devam edecek. Yani bu baz etkisinin yeni dönemde de yeni yıl içerisinde de bunu görebileceğimizi söyleyebiliriz. Ama işin makro politikasında enflasyonu aşağı yönlü çekecek bir senaryo henüz oturmamıştır. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Şu anda baz etkisi mevcut. Enflasyonu yıl sonunda 70 civarlarında kapatma senaryosunu ön planda tutmaktadır. Tabii son enflasyon rakamı ile birlikte de G20 tarafına baktığımız zaman da en yüksek Arjantin'le birlikte en yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Merkez Bankası'nın büyüme modeliyle alakalı sergilediği aksiyonlar ister istemez bu konjonktürdeki mevcut sürecin yukarı yönlü reaksiyonlar oluşmasına olanak tanıdığını söyleyebiliriz. Şimdi makro çerçevede Türkiye'deki TÜFE rakamını kısa kısa bahsettikten sonra artık genel bir hem global hem de iç taraftaki makro dizayna bakmakta fayda var. Bunu tabii Yeni hafta dinamiklerindeki beklentileri aktaracağım ama onun öncesinde Cuma günkü Amerikan verilerine ilişkin mevcut fiyatlama reaksiyonu ve daha sonraki fiyatlama reaksiyonunu sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü Cuma günü ki YouTube canlı yayın programında da anlık olarak bunu zaten aktarmıştık. Mevcut rakamlar anlık fiyatlama reaksiyonlarında güçlü bir dolar teması ortaya koydu ve güçlü bir Amerikan tahvil faiz oranı beklentisini ortaya koydu. Çünkü hem tarım dışı istihdam beklentinin üzerinde sonuçlanmıştı, hem de ortalama saatlik kazançlarda beklenti üzerinde bir reaksiyon var. Yani hem istihdam piyasası artıyor hem de ücretlerde artış var. Burada enflasyon yaratacak anlık spekülasyonuyla ne oldu? Fed'e ilişkin %5 2023 yılı zirve faiz beklentisi %5.25'e revize edilmişti. Piyasaların aşırı tepki vermesinin arka planında bu vardı. Ama daha sonra normalleşmeye başlandı. Ve yine 2023 yılı faiz beklentisi 5'e revize edildi. Yani cuma günkü veri sonrasındaki hareketlilik bitti. Normalleşme evresine dönüldü ve şu anda da tam ters bir görüntü izlendi. Yani cuma günü verilerle birlikte dolarda, işte Amerikan tahvil faiz oranlarında yukarı yönlü, altında, gümüşte, işte Amerikan borsa endekslerinde aşağı yönlü hareket vardı ama o etki bitti. Tam tersi bir reaksiyonu izlemiş olduk. Şu anda %5 2023 yılı için zirve faiz beklentisi, Aralık toplantısında da 50 baz puan faiz artışı beklentisi ön planda. Tabii 14 Aralık tarihine kadar, neden 14 Aralık? Çünkü 14 Aralık'ta Fed'in hem faiz kararını göreceğiz ama faiz kararından ziyade ekonomik projeksiyonlar bu anlamda önemli olacak. FOMC üyelerinin 2023 yılına ilişkin beklentilerini göreceğiz. Burada enflasyon var, PCE enflasyon, büyüme var, işsizlik var, faiz var. Bunların hepsinin resmi anlamda göreceğimiz bir toplantı olacak. Bu anlamda kritik. 14 Aralık tarihine kadar hem bu hafta hem de önümüzdeki hafta o 14 Aralık çarşamba gününe kadarki veri bazlı fiyatlama reaksiyonunda etkili olabileceğini unutmayalım. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman bu hafta veri anlamında biraz daha kısır. Ama yine etki bazında önemli olacağını söyleyebiliriz. Mesela bugün PMI verileri var. Her ne kadar biraz önce Türkiye TÜFE verisini tamamladık ama Baktığımız zaman bugün hizmet sektörüne ilişkin satın alma müdürleri endeksi yani PMI verisi var ki özellikle ISM hizmet PMI rakamı bugün Amerika verisi anlamında önemlidir. Çünkü sektörün hizmet için önemi gerçekten kritik. Bu anlamda buradaki reaksiyonda nasıl bir görüntü olacak? Buna bakmak lazım. 54.4'tü, 53.1 bekleniyor. Yani önceki rakamın altında bir performans. Acaba 53.1'in altında bir reaksiyon izleyecek miyiz? Buna da bu anlamda bakacağız. Salı gününe baktığımız zaman da özellikle biz uyandıktan sonra zaten etki geçecek ama Avustralya Merkez Bankası'ndan kabaca bir 25 baz puanlık faiz artışı beklentisi var. Çarşamba gününe baktığımız zaman da Kanada Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı var. 50 baz puanlık bir faiz artışı beklentisi var. Perşembe gününe baktığımız zaman da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklaması var. Lagarde'ın konuşması neden önemli? Geçen hafta özellikle Merkez Bankası'na ilişkin 75 değil de 50 baz puan faiz artışı gerçekleşebilir şeklinde bir beklenti oluştu. Bu anlamda da özellikle bir sonraki haftaki ECB toplantısındaki ana dizaynı şekillendirebilmek açısından Lagarde'ın konuşma içeriklerinde bu diyalogda incelenecektir diyebiliriz. Cuma gününe baktığımız zaman da Çin'den tüketici fiyat endeksi, Amerika'dan üretici fiyat endeksi verilerine ulaşacağız. Şimdi tabii burada şu var. Şimdi önümüzdeki hafta, yani haftaya pazartesi yapacağımız yayın daha önemli olacak ama orada 12 Aralık'ta cari işlemler dengesi Türkiye tarafında. 13 Aralık'ta Türkiye tarafından sanayi üretimi, Amerika'dan tüketici fiyat endeksi. 14 Aralık Fed, 15 Aralık ECB, 16 Aralık Euro bölgesi enflasyon devam ediyor. Sonra 22 Aralık'ta TCMB, 22 Aralık yine aynı güne Amerikan büyüme. Yani önümüzdeki hafta aslında çok daha yoğun olacak. Ama oraya gelene kadar bu veri setlerinin sonuçlarına ister istemez varlık fiyatları üzerinde etkisini hissettireceğiz. Buna da bu anlamda bakmakta fayda görüyorum. Şimdi bu bilgiler işin makro temasıydı ve bu haftaki dinamikleri de bu anlamda dikkatli takip ediyor olacağız. Şimdi biraz sonra işin fiyatlama kısmına geçeceğiz ama onun öncesinde forecast'lere şöyle bir bakalım. Yani 12 aylık analiz beklentilerinde neler var diye. Borsa İstanbul Yüz Endeksini açılış öncesinde ben hemen almıştım tabloya. Baktığımız zaman da Bist 100 endeksi için 5075 seviyesi, yani kabaca kapanış, cuma günü kapanış seviyesinden yaklaşık %2,5 civarlarında. Yani bu rakamlar revize edilecektir. Daha henüz tam anlamıyla yukarı yönlü revize edilmiş değil. Borsa İstanbul 30 endeksine baktığımız zaman da 12 aylık analist beklentisi 5508. Bu da kabaca %3,6 olduğunu söyleyebiliriz potansiyel anlamda, ama bunların hepsi değişecektir. Ereğli ve Kardemir özeline baktığımız zaman da Ereğli'nin 12 aylık analist beklentileri 34,32. Tabii ki fiyatın oldukça mevcut şu andaki cari fiyatın oldukça altında. Yukarı yönlü revizyonlar var mı yok mu bakıyoruz. Evet, bu revizyonlar yapılıyor. Ancak şu anki cari fiyatın üzerinde yeni revizyonları henüz göremiyoruz. Bunu da yeni dönemde takip ediyor olacağız. Kardemir tarafına baktığımız zaman da mevcut fiyatın üzerinde zaten 12 aylık beklentisi var. Yani sadece buradaki teorik fiyata baktığımız zaman da Kardemir'in potansiyeli var gibi duruyor. Ama gerçekten böyle bir potansiyel var mı? Bunu da fiyatlama tarafında sizlere aktarıyor olacağız. Şimdi gelelim İşin fiyatlama kısmına. Saatler 10'u 24 geçiyor. Borsa İstanbul <coughs> 30 endeksi ve Borsa İstanbul 100 endeksinin negatif tarafta yer aldığını görebilmekteyiz. Ve bu negatiflik senaryosunda kimya, petrol, plastik ve ticaret, özel kimya, petrol, plastik bu anlamda negatif tarafta ki zaten fiyatlama reaksiyonlarında Sasa'nın burada yine tabandaki fiyatlama reaksiyonu olduğunu görebilmekteyiz. Tabii genele yayılan bir özellik var mı? Buna bakmak lazım. Diğerlerinde önemli pozitif iyimserlikler görüyoruz. Daha önce de bunu gördük. Sasa Hektaş'ta böyle hareketler olmuştu. Evet, puan bazlı etkili olduğu için borsanın yukarı yönlü çıkışını etkiliyordu. Ama genele yayılan bir iyimserlik olduğu için borsa bunu pozitif olarak fiyatlama reaksiyonu içerisine taşıyordu. Yine benzer bir gün yaşıyoruz. Kapanış öncesinde tabii ki bunu göreceğiz. Pozitif mi kapatacağız şeklinde. Ama şu an için baktığımızda Sasa Hektaş'ın burada negatif tarafta kaldığını görebilmekte. Ama bunun dışında baktığımız zaman yani Borsa İstanbul 30 endeksinde kabaca 4 tane şirket negatif tarafta, kalanı pozitif tarafta. Kardemir, Türk Telekom, Tekfen, Türk Hava Yolları olarak devam eden bir pozitif iyimserliğinde etkisini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Peki gerçekten borsa cephesinde bir olumsuz senaryo var mı? Bununla alakalı hemen öncelikle Bist 100 endeksinin haftalık bazda ve dolar grafiği, dolar bazlı grafiğini sizlere aktarmak istiyorum. Dikkat ettiyseniz özellikle daha önceki haftalarda da bunu sürekli olarak izah ediyorum. Ne diyoruz? Burada bizim için önemli olan kıstas yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme senaryolarının ağırlık kazandığı. Şimdi Dikkat edildiyse burada yani kabaca baktığımız zaman da 2017 ve 2018 yıllarının olduğu zirve rakamlarının yer aldığı 325 dolar civarları aslında ana senaryoda hala gündemimizde yer almayı sürdürüyor. Yani nerede bir doygunluğa ulaşabilir sorusunun cevabında ben 325 doların kritik bir bölge olduğunu düşünüyorum. Oraya kadar hareket alanı var mı? Ben yine işin makro çerçevede, yani yatırımcıların mevcut makro gündemden ötürü borsaya olan talebinin devam edebilme senaryosunun ağırlık kazandığını düşünüyorum. Seçimin de geleceği belirsizliğin de fiyatı öne çekeceği düşüncesi işin psikolojik tarafında etkili olacaktır diye düşünüyorum. Tabi burada ilk etapta kısa vadeli direnç bölgemiz 275'ten bir dönüş kaydetti. 275'in aşılması 325 rakamını, 324 rakamını gündeme taşıyor. Tabi onu şu anki cari kurla çarptığımız zaman da TL bazlı 6050 civarlarından geçiyor. O zamana geldiğimiz zaman TL'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. O yüzden de hani 325-324 olarak burada referans verebiliriz. Ama kısa vadeli 275'in aşılması senaryosunu da dikkate alalım. Eğer bir geri çekilme kaydederse burada zaten trend bölgesi kabaca 245-250 bölgesinde, yani 245-250 bölgesi üzerinde bir pozitif iyimserlik var ama 275'i geçmesi lazım. Yoksa 275-250 arasında bir miktar dalgalanma izlenebilir. Bu tamamıyla bir Borsa İstanbul 100 Endeksinin dolar bazlı. Çünkü TL bazlı konuştuğumuz zaman işte sürekli zirve görüyor. Burası işte tekrar bir dönüş yapılabilir gibi gibi bazı düşünceler içerisine girilebiliyor. Ama dolar bazlı grafiğe baktığımızda henüz zirve olmadığını da çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bu bilgi dağarcığında Borsa İstanbul 100 Endeksinin kısa vadeli grafiğine baktığımız zaman da şimdi ana görüntüde 21 ve 34 periyotluk üstel hareketli ortalamalar hala güçlü bir destek niteliğinde ve şu an için 4850-4935 bölgesi. Bu bölge Borsa İstanbul 100 Endeksinin kritik referans bölgesi. Kısa vadeli olarak bu bölgenin üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketlerini 5250-5360 bölgesine taşımak isteyebilir. Bizim kritik bölgemizin üzerinde hareketlerini sürdürdüğü müddetçe. Olur da baskı gördü. Bu ortalamanın altına sarktı. O zaman Bir algı değişikliği, bir trend değişikliği mi olacak? Hayır. Sadece kısa vadeli bir miktar daha geri çekilecek senaryosu konuşulabilir. Ana desteğe baktığımız zaman da kabaca 4450 rakamlarını telaffuz edebilir. Yani 4450, 4720 bir sonraki aşamada gidebilecek bölge olarak karşımıza çıkıyor. Ama baktığımız zaman henüz bu denli bir aşağı yönlü reaksiyon yapabilecek bir gelişmemizin olmadığını da söylemekte fayda görüyorum. Borsa İstanbul 30 endeksine baktığımız zaman da hemen buradan Borsa İstanbul 30 endeksinin fiyat performansına geçelim. Aslında orada da benzer görüntü ön planda. Hemen hemen ortalamalar aynı, sadece rakamları değişik. Kısa vadeli olarak baktığımız zaman da 5315, 5240. Bu bölge önemli bir referans bölgesi. Kırılmadığı müddetçe bir baskıdan bahsetmemiz geçersiz sayılacaktır. Yukarı yönlü hareketlerde de kabaca 5845'lere kadar bir reaksiyon verebilme, 5815, 5845 bölgesine doğru bir hareket oluşturabilme ihtimali var. Hani olur da algı moral bozukluğu oluştu, kısa vadeli ortalamaların altına sarktı, ya maksimum nereye kadar gidebilir diye soracak olursanız burada gördüğüm diğer ortalamalar 5105, 4835. Yani buralara kadar bir geri çekilme izlenebilir. Ama şu an için böyle bir moral bozukluğunu oluşturabileceğimiz bir fiyatlama reaksiyonu ve haber akışının olmadığını söylemekte fayda var. Tabii burada sektörel bazda da gitmek lazım. Yani burada sektörü aşağı çeken ya da yukarı taşıyan sektörlere bakmak lazım. Referans olarak bankacılık ve sanayiye de değinmekte fayda var. Bankacılığa baktığımız zaman da özellikle kısa vadeli hemen baktığımız zaman ortalamanın altında baskı görmeye çalışıyor. Ama orada da ana ortalamamız kabaca 89 periyotluk üstel hareketli ortalama 4115. Yani bir düşüş olsa da 4115 üzerinde algının pozitif tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Peki sanayi tarafta nedir durum? Sanayi tarafta hiçbir sorunun gözlemlenmiyor. Baktığımız zaman kısa vadeli ortalamanın üzerinde kalma çabası var. Güncel rakam olarak 8115, 8285. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketini kabaca 8963'lere kadar taşıyabilme ihtimali ön planda. Yani baktığımız zaman da aslında yukarı yönlü potansiyel var. Bankacılık belki biraz soru işareti ama genel perspektifte hala pozitif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz. Peki Ereğli ve Kardemir özeline gelelim. Nasıl bir durum var? Şimdi Ereğli tarafında özellikle baktığımız zaman kabaca 45 bölgesini zirve kabul eden ve buradan bir baskılanan görüntü söz konusu. Bu anlamda Ereğli'de bir geri çekilme olabilir mi? Evet, olabilir. RSI'da bir dönüş gösteriliyor. Hacimsel anlamda bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Burada kısmen bir geri çekilme olabilir mi? Evet, olabilir. Burada referans bölgemiz 40 seviyesi. 40 seviyesinin altında Ereğli görecek miyiz? Görmeyecek miyiz? Eğer 40 seviyesinin altında görürsek o zaman satışlar hızlanır. Ana destek bölgesi 35'e kadar hareketler görürüz. Buraya gelirse tabii ki orta uzun dönemde bir fırsat olacaktır. Ama gelir mi gelmez mi sorusunun cevabını şu andan veremeyiz. 40 seviyesine bakacağız. 40 seviyesi kırılırsa evet 35'e kadar bir yol açılır. Ama 40'a geldi. Burayı kıramadı. O zaman bir dönüş ve tekrar 45'lere doğru yeni bir reaksiyon. 45'lere aşarsa 50'leri konuşuruz. Ama şu an için biraz daha dikkatli ve temkinli olmak gerekiyor Ereğli tarafında. Zaten 12 aylık analiz beklentilerinde de bu bir potansiyel olmadığını, 40-41 civarlarında özellikle yoğunlaşıldığını söyleyebiliriz. Peki Kardemir için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Kardemir'de biraz daha potansiyel vardı teorik anlamda. Nitekim geride kalanlar, fiyatı uygun olanlar, temel çarpanları iyi olanlar hep baktığımız zaman da burada son dönemin revaçta olan bir yatırım tercihi. Yani trende dahil olup da buna göre aksiyonlar oluşturan bir momentum havası da var. Kardemir tarafında da buna benzer bir görüntü izledik ve zirveden uzaklaşmıştık. Yani Ereğli gibi zirveyi test etmemiştik ya da yeni zirveler görmemiştik. Şimdi baktığımız zaman da özellikle kabaca baktığımız zaman burada yani zirve noktasına doğru yeni bir reaksiyon ihtimali ön planda. Yani kabaca 16'lara doğru bir hareket alanı ihtimali şu an için gündemimizde. Ama önemli olan 16'nın yani o zirvenin üzerinde bir reaksiyon gerçekleştirip gerçekleşmiyor. Çünkü bir daha önce buradan döndü. Yine döndü. Acaba tekrar mı dönecek? Bu sorunun cevabını arıyoruz. 16 seviyesi bu anlamda kritik. Çok fazla bir düşüş oluşursa nereye dikkat etmek lazım? İlk etapta baktığımız zaman da özellikle 13.50 14.25 bölgesi arasında, yani kabaca 13.90 seviyelerinin dikkatli takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Ama baktığımız zaman biraz daha yukarı yönlü reaksiyon, yani Ereğli Kardemir'de bir ayrışmanın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu bilgileri paylaştıktan sonra hemen vadeli taraftaki fiyatlarımızı da paylaşalım. Kardemir'le bitirdiğimiz için Kardemir'le devam edelim. Grafiksel anlamda baktığımız zaman da zirveden uzağız. Yani zirveye gitme O momentuma dahil olma senaryosu ağırlık kazanıyor. Spot'ta bunu da görüyoruz zaten. Şu anda da işin pozitif reaksiyon tarafındaki etkili şirketlerden biri olduğunu da söyleyebiliriz. Kabaca baktığımız zaman da 13.77'nin üzerinde kaldığı müddetçe 17.29 zirvesine doğru bir reaksiyon, 17.29 seviyesinde tekrar bir karar verme sürecine girebilir. Ereğli tarafına baktığımızda şimdi 44.76-45 bölgesinde baskı gördü. Önemli bir baskı. İşte bu baskı spotta nasıl 40 seviyesi önemli dedik. Vadeli tarafta 39.55 40.85 bu bölgeyi destek olarak kabul edebilecek mi? Eğer burayı kabul ederse destek noktası olarak o zaman yukarı yönlü yeni bir reaksiyon, 45'lere doğru bir hareket. 45'i aşması durumunda o zaman 51'lere kadar yeni bir reaksiyon potansiyeli oluşabilir. O halde biz spot tarafta 40, vadeli tarafta 39.55 40.85 bölgesini önemsiyoruz. Yani yeni düşüşler için buraların kırılması lazım. Aksi takdirde tekrar toparlanma eğilimini görebiliriz. Son olarak da Borsa İstanbul 30 endeksinin Aralık vade sözleşme fiyatı baktığımız zaman da hareketli ortalamalar ve envelop göstergesi o son düşüşe rağmen pozitif trend görevini koruyor, destek niteliği taşıyor. Kabaca baktığımız zaman da 5230-5340 hareketli ortalamaların temsil ettiği, 5145'te envelop göstergesini temsil ettiği seviyeler bu bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe herhangi bir sorunun olmadığını söyleyebiliriz ve yukarı yönlü hareketlerinde kabaca 5640-5740'lara kadar bir reaksiyon verebilme ihtimalinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi genel çerçevede hem mevcut makro gündem, yeni hafta dinamikleri ve dikkat edilmesi gereken haber başlıkları, daha sonra da işte bankacılıktan sanayiye tutun, Ereğli'den Kardemir'e tutun, Borsa İstanbul 30 endeksinden 100 endeksine tutun, 100 endeksinin dolar bazlı grafiğinden vadeli taraftaki ürünlerin fiyatlama reaksiyonlarından tutun. Genel çerçevede aktarabileceklerimiz bunlar. Kapanış öncesinde şu anda saatler 10.37, baktığımız zaman da Bist30 endeksi içerisinde Kardemir, Türk Telekom en iyi performans sergileyenler, Hektaş ve Sasa'nın en kötü performans sergileyenler olduğunu görebilmekteyiz. Borsa İstanbul 100 endeksinin pozitif tarafta, 30 endeksinde hafif negatif tarafta olduğunu görüyoruz. Yani daha önce de söyledik. Evet, Sasa Hektaş önderliğinde belli başlı hareketler görüyorduk ama genele yayılan iyimserlik borsanın pozitif tarafta kalmasına olanak tanıyordu. Genele yayılan bu iyimserlik bizim için aslında sevindirici bir gelişmeydi. Bu anlamda da bir sorun görmüyoruz. Grafiksel anlamda da zaten sorun görmediğimizi izah etmiştik. Bu anlamda borsa hala getiri anlamında yatırımcıların en fazla tercih ettiği ürün, varlık olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü özellikle şunu da göz ardı etmemek lazım. Şimdi 2023 yılı temasında global tarafta da faiz artışlarının belli bir noktada doygunluğa ulaşacağı, 2024 yılında faiz indirimlerinin başlayacağı bir senaryoyu bir köşemizde bulunduralım. Aklımızın bir köşesinde bulunsun global anlamda. Bizim tarafta da özellikle enflasyon dinamiği, Merkez Bankası evet bu senenin sonuna kadar faiz tarafında bir indirimi tamamladı, bitirdi gibi duruyor ama 2023'ün ilk çeyreğinde indirim devam edecek mi? Etme potansiyeli üzerinde de durulmakta. Bu anlamda diğer enflasyon rakamı ve diğer varlıkların getiri arayışındaki yatırımcıları borsa kadar heyecanlandırmaması borsanın da en azından 2023 ilk çeyreğine kadar o potansiyel, o iyimserliğin devam edebilme ve hatırlarsanız dolar bazlı 324-325 hedef noktasını paylaşmış. 2017'nin sonu 2018'in başındaki o zirve noktası. Buraya kadar da o hareketi, o tepkinin devam edebilme, yani o rally'nin devam edebilme senaryosunu ön plana çıkabilir. Oraya geldikten sonra yeni bir rally yapar mı yapmaz mı orasını tabii ki bilemeyiz ama orası biraz işin farklı bir boyutu olabileceği nokta olabilir ama oraya kadar bir algının olabileceğini de 275 dolar bölgesinde geçilmesi durumunda da bu hareketin hızlanabileceğini söyleyebiliriz. Yani herhangi bir problemimiz yok. Tabii herhangi bir problemimiz yok derken yatırımcılarımıza şunu da söylememiz gerekiyor. Seçeceğiniz hisse çok önemli. Bazı dönemler oluyor ki borsa negatif tarafta olmasına karşın sizin şirketiniz pozitif reaksiyon verebiliyor. Bu anlamda seçtiğiniz şirket önemli. Sektörlere bakmak lazım. Kimler geride kalmış? Bu sektör içerisindeki şirketleri kıyaslamak gerekiyor. Sektörleri kıyasladıktan sonra ilgilendiğiniz sektörler içerisindeki şirketleri kıyasladığınızda hangisinin teknik ve temel anlamda daha uygun ve geride kalıp kalmadığını da incelemek lazım. Her zaman geride kalması yeterli değil. Temel çarpanlar ve teknik fiyat grafiklerinin de uyumlu olup olmadığını görmekte fayda var. Yani bugün baktığımız zaman da ulaştırma sektöründe lokomotif şirket mesela çok ciddi bir fiyat reaksiyonu yapmasına karşın temel çarpanları rakiplerine göre çok uygun. Yani bu illa hani çok geride kaldı ya da çok yüksek performans sergiledi artık hareket etmez gibi ya da çok geride kaldı artık alalım gibi bazı klişelerin de önüne geçebiliyor. Yani bunu bilinçli bir şekilde inceleyip buna göre Orta uzun vadeli ya da kısa vadeli, artık hangi vadede strateji oluşturacaksanız buna göre bir reaksiyon verilmeli. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Burada vade çok önemli. Siz kısa vadeli fiyatlama reaksiyonu içerisinde olacaksanız mevcut momentuma dahil olmak durumundasınız. Ama biraz daha orta uzun vadeli konjonktürde, yani seçim sonrasına kadarki süreci de içine alındıracak bir strateji oluşturacaksınız. İşte o zaman kimler geride kaldı? Bu geride kalanların hikayeleri nelerdir? En azından 2 yıllık, 3 yıllık periyotta bu hikaye fark yaratır mı? Bunları incelemek lazım ve buna göre bir yatırım tercihi gerçekleştirmek gerekiyor. Genel çerçevede sizlere aktarabileceğimiz detaylar bunlardan ibaret. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle herkese başarılı bir trade haftası diliyoruz.